Karne sevincinize ortak olalım. Sizinle mutlu olalım. Mutluluğunuzdan biraz da biz faydalanalım diye geldik. Ondan fayda. Evet, hepinizin karnesi çok iyi, çok maşallah.
Ee, yine üçüncüsü bu sınıftan Arya Işıl Günay.
Gel bakalım Arya. Arya, tebrik ediyoruz. Maşallah e, bütün öğrencilerimizi başarılarından dolayı e, kutlamakla birlikte yeniden, yeniden, yeniden tekrar ederek söylüyoruz. Her şey e, karne değil, bunu sakın unutmayın. E, az önce hem Kaymakam Bey hem İl Milli Eğitim Müdürümüz söylediler. Kaliteli zaman geçirin, olur mu? Yani başarılar diliyorum. Şöyle aramıza gel. Ee, dedik ya hani akademik kariyer çok önemli. Evet ama e, hayat belki ondan da önemli.
Öğretmen arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Ailelerinize selam ediyoruz. Sağlıkla, e, dinlenmiş bir vaziyette iki hafta sonra tekrar okullarda buluşmak üzere. Hepinize ben iyi tatiller diliyorum.
Sayın Kaymakam.
Evet.
Bunu söyleyeyim mi?
Evet.
Evet, böyle hepsini ne yazmışlar buraya? Çok iyi yazmışlar. Çok çalışkan. Gel bakalım. Tebrik ediyoruz. Evet. Evet.